Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir tığ oyası göstereceğim. Öncelikle iplerimi söylemek istiyorum. İkisi de altın başak. 413 ve 137 numara. Yazmamda Cenk marka iki zincirle ve kendi rengiyle tığlamasını yaptım. İpimizi tığımıza ve tığ battığımıza sabitledikten sonra 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Sıradaki tığ battısına batıyoruz, kapatıyoruz. Bir zincir çekip bir defa doluyorum. Aynı tığ battısına batıyorum. İki seferde çıkarıyorum. 2, 2 alarak çıkardım. Şimdi 9 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincirimi burada oluşturmuş olduğum yuvama batıyorum. Bakın şuraya. Batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. O yuvaya tekrardan batıp ikili bir trabzan yapıyorum. 2, 2 çıktım. Tekrardan 9 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oluşturmuş olduğum yuvaya batıyorum. Bakın. Benim ipim zümrüt, zimrit diyecektim ya. Zümrüt olduğu için belki göremiyorsunuzdur ama kendiniz de göreceksiniz arkadaşlar o yuvaları. Bir zincir çekip bir defa doluyorum. Aynı yuvaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Yine yuvama kapatıyorum 9 zinciri. Bakın. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Yuvama ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Yuvama kapatıyorum. Bir zincir, bir defa doladım. Aynı yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Yine yuvama kapatıyorum. Bir zincir. Bir defa doladım. Aynı yere bir tane trabzan yapıyorum bakın. Tekrardan 9 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynı yere batıyorum. Yani oluşturmuş olduğum yuvama batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Kaç tane oldu? 2, 4, 6. Bir tane daha yapıyoruz. Bir defa doladım. Yuvaya batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Yine oluşturmuş olduğumuz yuvaya batıyorum, kapatıyorum. Şöyle bir zincir çektim. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi 7 tane böyle yaprak oluşturdum. Şimdi alttan sayıyorum. 1, 2, 3. Kaçıncıya kapatmışız? 1, 2, üçüncüye kapatmışız. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine battım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine battım, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Aynı yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Oluşturmuş olduğum yuvaya batıyorum, kapatıyorum. Bir zincir, bir defa doladım. Aynı yere bir trabzan yaptım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Bakın oluşturmuş olduğum yuvama batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir, bir defa doladım. Aynı yere bir trabzan. Bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi buradan gerisini göstermeyeceğim. Çünkü şurada yaptığımın aynısı. Şimdi şu sarı küçük çiçekleri yapmak istiyorum.
Zümrüt rengine de hardal gerçekten çok yakışıyor arkadaşlar. Bordo da çok yakışıyor. Evet, şöyle ipimi sabitliyorum. Burada zaten 7 tane yaprak yapmıştık. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum. Ne kadar da uzun <laughs> kestim. Evet, iplerimi temizledim. Bir daha ipimi böyle tığıma sabitliyorum ve şu iç tarafına yanlış göstermişim arkadaşlar ya. Yanlışımı da göstereceğim şimdi size. Bakın burada 1, 2, 3.'ye battık. Fakat ortada 2 tane kaldığı için ben bu 2 tanenin ortasındaki tığ battıya bakın. Görüyorsunuzdur. Tığ battıya yapıyorum çiçeğimi. 5 zincir aynı yere girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir aynı yere girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir aynı yere girip kapatıyorum. Bir zincir ve kesiyorum. Hemen yaptığım hatayı göstermek istiyorum size. Yani daha doğrusu yaptım ama kimseye bir zararı yok. Şu aralara da çiçek yapıyoruz bakın. Bu araya çiçek yapabilmemiz için 1, 2, 3, 4, 5.ye batmışım. 5 tane ara vermemiz gerekiyor. Fakat ben size 3 tane ara verin diye gösterdim. Hatta burada da kendim 3 tane ara verip bunu size gösterdim. 3 tane ara verdiğinizde bakın çok dar oluyor burası. Buraya bir çiçek sığmaz. Eğer araya çiçek koymasam da olur diyorsanız böyle 3 tane 3 zincirlik geçiş yapabilirsiniz. Ama derseniz ki arada çiçek güzel olmuş, o zaman 5 tane yapın arkadaşlar. Aslında size iki ayrı seçenek göstermiş oldum burada.
Yani güzel. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bence arada çiçek olsa daha güzel olur. Çiçek koymak istiyorsanız 5 tane atlayacaksınız. Koymak istemiyorsanız 3 tane. Bu şekildeydi oyamızın anlatımı. Yazma çok delinmiş, yıpranmış diye düşünenler olacak. Cenk yazmalar, yani Cenk düz yazmalar çok ince olduğu için maalesef ne kadar narin davranırsanız davranın bu şekilde deliklenmeler oluyor. Ben o yüzden Payidar markayı daha çok seviyorum ve tercih ediyorum. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Payidar'da bu deliklenmeyi göremezsiniz. Ama şu anda Cenk'in çıkardığı yazmalar biraz daha kalın. Belki onlarda deliklenme olmuyordur. Düzlerini denemedim ama. Evet, yani bu benim hatam değil kesinlikle. Tığlamamı iyi kötü biliyorsunuzdur. Kesinlikle böyle yazmayı ziyan etmem demek istiyorum. Evet, böyleydi arkadaşlar. Şu ikisi ütülü, bu ütüsüz. Bir de modeli böyle önceden hazırlayınca böyle kaç tane yaptığımı falan tam hatırlayamıyorum. Ama videoda sizinle beraber başlamış olsam en kötü doğaçlama yaparım. <laughs> O yüzden aslında böyle önden model hazırlayıp da göstermeyi sevmiyorum. Çünkü görmüş olduğunuz gibi unutuyorum arkadaşlar. Görmüş olduğum halde unutuyorum hem de. Neyse sağlık olsun. Size de iki tane seçenek çıktı diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.